Paraplejik olarak doğmuşum. Eğitim hayatıma geç başlamak zorunda kaldım. Engelim nedeniyle çok fazla hastanelerde zaman geçirdim. Bu nedenle beyaz önlüğe ve hekimliğe karşı büyük bir ilgim vardı. Çocukluk hayalimdi. İnsanların ön yargısına fazlaca korkuyordum. Yapamayacağımı söyleyeceklerini ve benim hayallerimi kıracaklarını düşünüyordum. Tekerlekli sandalyesiyle tıp fakültesine başlayıp bitiren birini bulamadım. <laughs> Lisede öğretmenimle konuştuğumda bu durumu, bu hiç gidilmemiş bir yol fakat gidip bu yolu sen açabilirsin demişti. Bu cümle bana çok cesaret verdi. En büyük korkum hastalardan yanaydı. Acaba bana tepki gösterirler mi? Neredeyse hiç denecek kadar az bir tepkiyle karşılaştım. Hatta olumlu tepkilerle karşılaştım. Dışarıdan bakınca benim hayatım zor görünüyor olabilir. Ama o öyle olmuyor. Üzülesi bir hayat yaşamıyorum. Araba kullanabiliyorum, kendi işlerimi halledebiliyorum. Benim çember çevirmekten başka bir engelim yok. Bana engel koyan fiziksel koşullar, fiziksel koşulu yapanlar da insanlar. Beni park yerime park ediyor. Hala rampaların önüne park eden araçları görüyorum. Engelli lavaboları hala depo niyetine kullanıyor, hala kilitli. Hayatta olumsuzluklar her zaman var olacak. Bu yol hiçbir zaman dümdüz değil. Ben Sare'yim, engelli Sare değilim, hekim Sare'yim, tekerlekli doktorum.
Kendi hikayeni yaz.